Benim bir tane dedem var. Yani düzgünce konuşmaz, böyle kaba, saba, sıva böyle şeyler konuşur yani. Şimdi aynen şöyle oluyor. Şimdi mesela bir tane biz tarla var. Orada biz frez yakıyorduk. Şimdi şu frez diyelim. Bu frezi yakıyor, yakıyor, gene olmuyor. Gene yakıyor. Gene. Diyor ya arkadaşlar. Yani çok komik bir şey. <laughs> Çok komik değil mi? Bir tane de bir kez kendisiyle Türkiye'ne gitmiştik. Ve kapının arkası açılmıyordu. Açılmıyor demiyor. Ya bu ne de açılmıyor ya. Sanki bir demlik kapanı diyor. Böyle şeyler çok komik arkadaşlar. Değil mi? <laughs>
Kara Hasan'ı anlat. Kara Hasan. Kara Hasan.
Kara Hasan Kara Hasan.
Kara Hasan.
Evet. Bir de bir kez Aksu'ya gitmiştik motorla. Motorun çalışmıyordu. Herhalde bojisinde bir şey vardı. Çalışmıyordu. Bana dedi ki dedi sayın seyirciler. Yani izleyiciler.
Tamam tamam, dur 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 dur.
Evet, böyle bir komiklik vardı yani.
Gül bana.
<laughs>